2 su bardağı kırmızı mercimeğimizi ılık suda yıkıyoruz. 3-4 defa da yıkama işlemini tekrar edeceğiz. 2,5 litre de sıcak su ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. Mercimekler eriyene kadar kaynatıyorum. Üstünde oluşan köpüğü de mutlaka alıyoruz. Lokanta usulü çorbaya blender girmez. O yüzden süzgeçten süzüyoruz. Tadı iyice eziyoruz. Tencereme sıvı yağ ve tereyağı koyuyorum. 1,5 yemek kaşığı unumuzu da kavuruyoruz. Çorbamızdan önce biraz ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı da zerdeçal ilave ediyorum. Hemen rengi değişecek bakın. Kıvamı da harika oldu. 5 dakika daha fokurdamasını bekliyorum. Hem rengi hem görüntüsü de muhteşem oldu. Lokanta usulü esnaf çorbamız hazır. İsteğe bağlı pul biberli sos da üzerine ilave edebilirsiniz.